Kapatıyorum kanka. Atma bana. Mid'de ses yok.
Var. <clears throat> Ses yapma.
Tamam buradayım hadi.
Mid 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 mid.
Amına koyayım smoke işi hepsi buraya.
Dönüyorum.
Omen.
Kafadan. Benim kopya iptal.
Gel gel. Kanka mouse. Mouse atıyor.
Allah pardon pardon çok pardon çok pardon çok pardon. Duvara denk geldi.
Ölüyordum lan.
Chamber'ın canı yok abi. Chamber'ın canı yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaz.
Bir düşman kaldı.
Chamber'da canı yok abi.
Çanta yolda.
Tek tabanca.
Eline sağlık.
Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
beş vurmuşlar.